Bu ne lan? Doldur şunu, adam gibi doldur. Doldur.
Yakışıklı bize de birer tane versene.
Ben almayacağım.
Babam mı yolladı sizi?
Merak etti sen aga.
Etmesin. Babam beni merak etmesin. Onun oğlu çok. Kapıda kuyruk var. Sizden bana sıra gelmez zaten. Ulan ne babaymış arkadaş, geldi bizi buldu ya.
Sadrettin abi.
Efendim?
Bak biz seni anlıyoruz. Biz de aynı durumdayız.
Neyi anlıyorsun lan? Neyi anlıyorsun?
Aga sesini yükseltme istersen, millet bize bakıyor.
Harbi mi? Aa.
Sadrettin abi. Aa. Abi. Bak şuradan kalkalım gidelim, erkek erkeğe rakıya düşelim.
Baba bir gidip başımdan rahat bırakın beni. Lan başımdan be!
Abi ayıp oluyor.
Ayıp oluyor. Aynen öyle, ayıp oluyor. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum. Ne ayıp ediyorum ne?
Bak Sado. Babanın hürmetini alttan alıyorum. Ama artık alacak yerim kalmadı.
Sefer. Sen bana posta mı koyuyorsun şu anda? Ha? Oğlum. Babam seni sokakta bulup yanına almasa sen şu anda bir sokak serserisiydin. Neyin mücadelesini veriyorsun sen? Sefer.
Bu lafını unutma.
Hı. Ulan sen.
Çek lan, onu da çek. Çek! Lan biz seni kardeş bildik. Abi dedik sana. Ama hata sende değil.
Dayı. Kalk gidelim, bunun kafası yerinde değil, kalk.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Dön önüne! Dön önüne! Dön önüne! Geri zekalı. Dolduralım.